Merhaba, ben Hacettepe Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Egzersiz ve Spor Bilimleri Bölümü Antrenörlük Eğitim Programı Araştırma Görevlisi Ferhat Esat Beyoğlu. 1989 yılında kurulan ve 2013 yılından itibaren fakülte olarak hizmet veren Spor Bilimleri Fakültesi alanında multidisipliner akademisyenlerin yer aldığı, çok farklı laboratuvar ve derslik imkanlarının olduğu bir fakültedir. Hacettepe Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi eğitim ve öğretim hayatına 3 bölüm ile devam etmektedir. Bunlar Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği Bölümü, Rekreasyon ve Egzersiz ve Spor Bilimleri Bölümü Antrenörlük Eğitim Programı'dır. Bu bölümlerde beden eğitimi ve spor öğretmeni, rekreasyon lideri, antrenör ve spor bilimleri uzmanı yetiştirilmektedir. Hacettepe Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi, akademik kadrosu ve fiziki altyapısı ile ülkemizin spor bilimleri alanında ihtiyaç duyduğu, nitelikli, araştıran, sorgulayan, bilgi ve çözüm üreten birikimli mezunların yetiştirilmesini hedeflemektedir. 1989 yılında kurulan ve 2013 yılından bu yana fakülte olarak hizmet veren Hacettepe Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi bünyesinde 3 bölüm ve 9 anabilim dalı yer almakta, 600'e yakın lisans ve 100'ün üzerinde lisansüstü öğrenci öğrenim görmektedir. Erasmus ve diğer değişim programları ile öğrencilerine yurt dışı deneyimi fırsatı sunmak üzere uluslararası işbirliklerinin sürdürülmesine önem veren Spor Bilimleri Fakültesi, yürüttüğü 3 farklı lisans programı ile beden eğitimi ve spor öğretmeni, spor bilimleri uzmanı, antrenör ve rekreasyon lideri yetiştirmektedir. Spor bilimlerinin multidisipliner yapısını yansıtan ve farklı disiplinlerde yetişmiş öğretim elemanı kadrosuyla rekabetçi ve güçlü bir akademik yapılanmaya sahip olan fakültemiz hem lisans hem lisansüstü programlarıyla ülkemizde hareket bilimleri alanında öncü bir kurum olarak araştırma ve eğitimde mükemmelliği ilke edinmiştir. Fakültemizde öğrenciler lisans programının ilk yılından itibaren teorik dersler yanı sıra laboratuvarda uygulamalı eğitimlere katılmakta ve araştırma projelerinde yer almaktadır. Spor Bilimleri Fakültesi, fiziksel aktiviteden üst düzey sportif performansa uzanan geniş bir aralıkta insan hareketlerinin nasıl kontrol edildiği, hareketlerin nasıl öğrenildiği ve öğretildiği, hareket ve hareketsizlikle ortaya çıkan uyum mekanizmaları, fiziksel aktiviteye katılımın sağlık kazanımları, çevresel ve sosyal faktörler ile etkileşimi, üst düzey sportif performansın geliştirilmesine kadar geniş bir çalışma alanını kapsar. 4 yıl süren lisans eğitimi ardından yüksek lisans ve doktora programlarına kayıt olan öğrencilere sahip olduğu nitelikli öğretim üyesi kadrosu ve laboratuvar altyapısı ile egzersiz ve spor fizyolojisi, antrenman bilimi, egzersiz ve sporda beslenme, egzersiz ve spor psikolojisi, spor biyomekaniği, motor kontrol, fiziksel aktivite ve sağlık, beden eğitimi ve spor pedagojisi ile spor sosyolojisi alanında uzmanlaşma fırsatı sunmaktadır. Fakültemiz, Spor Genel Müdürlüğü ve federasyonlar ile hizmet içi eğitim ve sporcu performans gelişimi kapsamında işbirliği sürdürmekte, STK'lar, kamu kurum ve kuruluşları ile UNESCO ve Olimpiyat Komitesi gibi ulusal ve uluslararası ortak çalışmalar sürdürmektedir. Ülkemizde spor bilimleri alanının yapılanmasında öncü rol üstlenen Hacettepe Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi lisans ve lisansüstü programlarıyla sizleri Hacettepe'li olmaya çağırıyor.